Evet, selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim diyelim, iyi olalım Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bugün çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Ben görünce çok şaşırdım ve şok oldum arkadaşlar. Şimdi nerede o kaçağı bulayım ben? Nereye kaybolmuş bakalım. Hangi araya girmiş? Sırtım da bana uymuyor. Ben gidiyorum, sırtım gelmiyor. Arkadaşlar maşallah. Bir tane daha kızarmış gördüğünüz gibi. Çok renkleri çok güzel ya, harika. Tabi asıl çekme maksadım bunlar değil sevgili dostlarım. Çekmişken bunları da sizlerle paylaşayım. İki tane oldu. Önce bu kızarmaya başladı. Sonra bu alttaki. Suyum da taştı. Suyu kapatayım. Bahçeyi suladım. Kaçağı bulayım. Hah, buldum. Suyu şey yapayım, başka yere indireyim. Sonra kaçağımı göstereyim size. Gel bakayım, gel. Gel aşkım gel. Gel aşkım gel. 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 Arkadaşlar bunu görünce ya yemin ederim ben şok oldum. <laughs> Normalde üstüme gelirler hep. Atlarlar üstüme. Şimdi geldim dama ben. Öbür civcivlerime yem vermek için. Baktım gözümün önünde büyük birisi gidip geliyor civcivlerden, büyük bir civciv. Bu damda değil normalde. Aşağıda yaşıyor. Şok oldum görünce. Bu nasıl çıkmış? İnanın ki ben de hayret kaldım. Bu dün bahçedeydi. Bahçeye geçmişti. Yasak bölgeye. Dışarı çıktı, hatta çocuklar içeri aldı. Ben de unuttum ondan sonra. Artık akıl kalmamış tabii, unutuyoruz. Unuttum gidip hani öbür tavukların yanına koymak için. Sen tut dama çık, nasıl çıktıysa üç katı. Hayret kaldım inanın ki. Vallahi maşallah maşallah. Bir de bir gözü görmüyor arkadaşlar, öbür gözü. Öbürü sağ mı oluyor, sol mu oluyor? Bu küçükkene birden gözü beyazlaşmaya başladı. Bakın döndü bu tarafa. Beyazlaşmaya başladı.
Sonra şey falan sürdüm ama melem falan sürdüm arkadaşlar. Gözü şey oldu, kör oldu yani, kaybettik gözünü. Maşallah yine de cin gibi ama. Maşallah maşallah subhanallah. Bakın görünüyor gözü. Beyaz beyaz rozet çiçeğim maşallah tam açtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika. Çok güzel açmış. Tabi bu pembe daha güzel. Şeker pembesi. Beyazı çift açtı. Çifter çifter açtı. Evet arkadaşlar, bugün sizler için büyük balkonumdaki bazı çiçeklerimi biraz yerlerini değiştireceğim. Saksılarını belki değiştiririm, topraklarını ve çekip sizlerle paylaşırım arkadaşlar inşallah. Allah'ım maşallah arkadaşlar ya, bu katmerliğe bakın ya. Ne kadar güzel maşallah kızıma maşallah Allah'ım. Harika olmuş. Bir tane de burada var. Tek yapraklılar da güzel ama bu katmerliler daha bir güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da benim tüylü telgrafım. Maşallah kızıma çok güzel büyüyor. Camın önünde hoşuna gitmiş. Dibinde de yavrular çıkıyor. Arada parmağım çıkıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Kamerayı bir elime bir bu elime alayım derken. Evet arkadaşlar. Buradaki kalan şolarım bayağı sık ekmişim. Gördüğünüz gibi bunları Bismillahirrahmanirrahim diyerek rüzgar esiyor, kapı çarpıyor ve kapıyı tam kapatmadım. Böyle bu saksıyı alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Malum bir elimle kamerayı tutmuşum, bir elimle de ekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunların hepsi galiba bir cins. Tek bu ayrı, bir bu ayrı arkadaşlar. Bir bu ayrı. Bunu bu tarafa ekeyim. Bunun boyu zaten bayağı uzuyor. Benim bir tane daha var. Yıldız, yıldız çiçeği açıyor bunlar. Salkım salkım. Ben öbür balkonda daha çiçekleri var onun maşallah. Bitmedi daha çiçekleri, baş sürekli açıyor. Şimdi buradan bir kök daha çekelim. Bakalım. Arkadaşlar bu değişik sanki. Bu değişiğe benziyor ama aynı da olabilir. Görüyor musunuz? Bayağı sık ekmişim. Çoğalsın diye. Gözüm doymuyor benim. Şeye de gittim. Bizim Kahta'daki Migros'a gittim arkadaşlar. Ve bir tane YouTuber arkadaşım paylaştı. Çiçek gelmiş, sukulentler gelmişti diye. <coughs> Demek ki Kahta'ya gelmemiş. Dün bayağı da uzaktı. Yürüyerek gittim göze alıp. Diyorum çiçek aşkına gidiyorum. Başka bir şey için olsaydı gitmezdim inanın ki. Gittim, hiçbir şey yoktu hiç. Dedi buraya gelmemiş. Yani o yorgunluğumla kaldım. Bunu da buraya alayım arkadaşlar.
Benim evim hani ortada da değil, tam böyle iki ucun ucu daha uzak. Migros'un olduğu taraf bize daha uzak, bayağı uzak yani. 20 dakikada mı yürüdüm, yarım saat mi yürüdüm bilmiyorum. Bir de hastayım zaten, yorgun yorgun. Dinlene dinlene bazı yerlerde de oturuyordum. Vallahi göze alıp gittim ama maalesef yoktu. Dedim anca Adıyaman'a gideyim. İnşallah. Hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, yeterli bence bunlar buraya. Bu da başka saksıdaki kalan şu. Bunlar çok güzel açıyor. Sarı, turuncu. Bunların başını dün yıkadım ama arkadaşlar ne sanki yıkanmamış gibi. Çünkü suladım dün. Sularken üstlerine suda fışkırttım. He, bu sarı, bunu tam biliyorum. Bunun rengi sarı. Bunlar da pembiş açıyor arkadaşlar. Biraz azaldılar. Aslında bunun da çıkması lazım ama şu an bir hazırlığım yok. Boş saksılarım çok, bakın burada o geçen gün cam güzeli çiçeğim vardı. Nedense hep kurudular. Hep hiç olmadılar, kurudular arkadaşlar. Bunları da söktüm zaten. Bir tanem de burada kalan şu. Bu da şeflera çiçeği. Bunu geçen sene arkadaşlar küçük bir dalını sonbahardı. Hatta kışın, o belki kışta olabilirdi. Bir dalını kopardım, çeliğini, küçük bir çelikti. Başka bir saksıya, küçük bir saksıya tuttu maşallah. Bu oldu ama ana gövdesi kurudu maalesef. Şimdi bu devam ettiriyor hayatını onun yerine. Gelelim sardunyama. Maşallah, görüyor musunuz arkadaşlar? Güneşten o bütün dalları, yaprakları yandı, dalları kötü olmuştu, çelikleri. Budadım. Şimdi güzel güzel dallar çıkıyor, fışkırıyor yerinde. Maşallah.
Bu da ayrı bir kalanşom arkadaşlar. Bunun şey turuncu çiçeği. Ha, bak şimdi kopardım ucunda. Öyle azar azar birer birer yaz boyunca yine açtı. Rengi çok güzel ama harika. Bunu da böyle buraya bir çelik aldım, ektim yanına. Başka yerde de ekmişim aynısını bunun çeliklerinden arkadaşlar. Evet, bu sardunyalarım da böyle. Daha yeni yeni kendilerine geliyorlar, sıcaklardan mahvoldular. Bu aralara da kalan şu ektim. Tutmuşlar. Vallahi fırsat bulup da bakamıyorum hiç. Artık bakım lazım. Kış hazırlıklarını yapalım diye çiçeklerimizi ihmal ediyoruz. Sevgili takipçilerim, bu videom da bu kadar olsun. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, yine bir sitemde bulunacağım arkadaşlar. Vallahi kusuruma bakmayın. Birileri beni engelliyor ama bilmiyorum niye. İnanın ki böyle bu sabah yine 4-5 abone falan çıktı birden. Şok oldum yine. Yani niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Hani önümü kesmeye çalışıyorlar. Artık ne diyeyim bilmiyorum. Allah'a havale ediyorum. Kim yapıyorsa böyle bir şeyi. Sevgili takipçilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.